Ki o AFAD görevlisine sessiz kalması karşılığında bir bedel verilmiş olabilir.
Ben öyle o ihtimali yüksek görüyorum. Çünkü sırf biri sana yalvardı diye orada hem bir resmi görevlisin hem de orada çok ciddi on binlerce insanın yığıldığı bir alan var ve küçücük bir kız çocuğu aranıyor.
Hı hı.
Orada o şahsın ciddi bir parasal karşılığı olmuş olabilir. Böyle bir anlaşma yapılmış olabilir.
Olabilir. Tabii AFAD çok önemli bir kurum. Bunu da söylemek lazım. Şimdi çok önemli ve gerçekten yüreğini koyarak çalışan birçok gönüllüsü var. O yüzden de arama kurtarmada çok etkili bir kurumdan bahsediyoruz. Bunları tabii ki iddia olarak değerlendiriyoruz ama ses kayıtlarına göre sizler mutlaka araştırma yaptınız.
Zaten Yargıtay bozdu.
Zaten bir kişi de böyle çıkarsa diye o kurumla alakalı bir şey değil. Ama tabii ses kayıtları çok önemli bir şekilde iddiaları doğruluyor ve içerisinde ses kayıtlarının hani Leyla'nın sesine duyulduğu, sessiz kalındığıyla da ilgili birçok detay var. Bu kaçıncı gün? İkinci günü.
İkinci günü olduğunu yani yaptığımız hesaplamalar o yönde bir bilgiye işaret ediyor. Zaten dosya kapsamıyla beraber düşündüğümüzde aslında daha da netleşiyor. Çünkü dosyada hem alınan Adli Tıp Kurumu raporu hem de bir profesörden alınan bireysel bir rapor vardı. Her iki böcek biliminden faydalanılarak ölüm zamanını belirlemeye yönelik çok ciddi çalışma yapıldı o esnada. Ölüm zamanı Leyla'nın ilk 7-8 gün canlı olduğuna işaret ediyordu. Bütün raporlar ilk 7-8 gün canlı.
Evet.
Dolayısıyla bu canlıysa tabii ki de bir yerlerde alıkonuldu.
Hı hı.
Dolayısıyla alıkonulabilecek yerler arasında evden ziyade evlerin müştemilatı şeklindeki kiler tarzı daha kimsenin uğramadığı ve genellikle de kapısının kapalı olduğu, anahtarının kimsede olduğu bilinmeyen yerlerde.
Hı hı.
Çünkü oranın coğrafi pozisyonu da buna müsait. Hani böyle çok baktığınız zaman hemen her şeyi görebileceğiniz bir düzlük alan değil.
Hı hı.
İnişleri, çıkışları, işte yokuşları olan bir yer. Dolayısıyla zaten dosyadaki diğer bilgilerle karşılaştırdığımız zaman ilk 18 gün boyunca Leyla bulunmadı. Hatırlarsanız 18 gün boyunca çok ciddi bir arama çalışması yapıldığı halde bulunmamıştı.
Evet.
Aslında orada bulunma günü tesadüf değil. 18. günde bulunması tesadüf değil. Neden tesadüf değil?
Neden?
Çünkü gündüz zaten arama faaliyeti vardı. Gece de köylüler kendi içlerinde bir arama faaliyeti gerçekleştiriyordu. Ve bu 16 gün boyunca sürüyor. Dolayısıyla köyün giriş çıkışları hepsi kapatıldığı için sanık veya sanıklar tarafından bu naaşın dışarıya çıkarılması zaten mümkün değil.
Hı
Dolayısıyla Leyla bulunmadığı için artık 16. günde pes ediliyor ve arama faaliyetlerine son veriliyor. Son verildikten hemen sonra zaten götürülüp, yani köyden çıkarılıp yaklaşık 2,5-3 kilometre öteye öyle bir nokta belirlemişler ki algı olarak köye ne çok uzak olsun ne çok yakın olsun ki kendiliğinden yürüdüğüne ikna edilebilsin. Hatta bunu güçlendirmek için elbiseleri parça parça bırakmışlar. Elbiseler ilk gün cenaze bulunduğu zaman elbiseler hiçbir yerde bulunamadı. Halbuki jandarma o bölgenin hepsini taradı. Çok kapsamlı bir arama yaptığı halde hiçbir elbise bulamadılar.
Hı hı. Peki yani 16 gün boyunca elbisesine ait hiçbir parça bulunmazken 18. gün elbiseleri başka yerde, çocuk da orada. Yani o çalışmanın bitmesi beklenmiş.
Önce tabii ki nöbetler son bulduğu gibi failler rahat bir nefes almış ve plan programını yapıp ilk önce naaşını, Leyla'nın cansız bedenini götürüp bir dere kenarına yerleştirmişler. Orada bıraktıkları yer de çok manidar. Görülebilecek, bulunabilecek bir yere bırakmışlar Esra Hanım. Yani isteseler, ben orada keşif de yaptım o dönemde. İsteseler 3 metre gerisine bıraksalar o ceset en az 3 ay belki 3 yıl bulunmaz. Ama tam olarak orada köylülerin hasat mevsiminde traktörlerle vesaire geçiş noktasının hemen üzerine bırakmışlar ki naaşı bulunsun. Peki failler bunu niçin istemişler? İşte bu bahsettiğim algı çalışmasında şunu ikna etmek için kendiliğinden yürüdü, elbiselerini çıkardı, elbiselerini de parça parça 200 metre sonra 300 metre aralıklarla bıraktılar. Dolayısıyla hepsini yan yana koyduğumuz zaman insanlar şuna ikna olsun diye kendiliğinden yürüdü, sonra suya kapıldı ve işte 2,5-3 kilometre ötesinde cansız bulundu.
Kendi kendine kayboldu ve gitti. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Size de sorayım, siz detaylı söyleyin. Bu çocuğun ayaklarında, bacaklarında hiç izler var mı?
Hiçbir şey yok. Hiçbir tahriş yok. Hiçbir darp izi yok. Çocuk sonuçta kendiliğinden yürüse o dönem bahsettiğimiz mevsim Haziran-Temmuz ayları, otlar gür. Dolayısıyla çocuğun vücudunda zaten çocuk bir kere 4 yaşında da değil, 2 yıl 8 aylık.
2 yıl 8 aylık daha çocuk ya.
Böyle bir çocuk kaç kilometre yürüyebilir?
3 yaşın içinde.
Ben mahkemede onu da söyledim. Dedim bakın, Leyla'nın kaybolma anı ile kayıp olduğunun farkına varması arasında sadece 15 dakika var.
Avukat Bey, bağlamdan kopmamak için bir soru sormak istiyorum. Ses kayıtlarındaki kısım çok kıymetli. Biz dün VTR'e girdiğimiz vakit babasının röportajında şöyle bir kelimesi vardı babasının. Belki kelime kelime söyleyemeyeceğim ama rejiden gelirse daha net olur. İşte kim rehin tutuyorsa Fidye istiyorsa 300 bin, 500 bin, gerekirse 1 milyon da vereceğim diye bir bölüm vardı. Yani şu kafamı karıştıran noktalardan biri burada bu benim. Mesela aileyle, babayla bir kişi herhangi rehin tutulduğuna dair bir bağlantı mı vardı? Ya da babanın böyle bir bilgisi mi vardı ki acaba bu böyle söylendi?
Hı hı.
Çünkü sizin ses kayıtları var ya, bahsettiğiniz AFAD görevlisinin ses kayıtlarında çocuğun sağ olduğu bir yerde rehin tutulduğuna dair bir ses kaydı. Babanın da bu şekil bu minvalde bir beyanı var. Bunlar birbiriyle örtüşüyor aslında. Sizin annenin avukatı olarak
Evet. Bir oraya bir VTR'miz var bununla ilgili. Bir onu izleyelim.
%1 milyon birileri götürdü. Para istiyorsa, fidye istiyorsa, ne istiyorsa onu yapacağız. 300 yazmışız. 300 yetmese 1 milyon verelim. Ben bu parayı vereceğime eminim.
tam işte burada.
Hı hı.
Yani baba burada fidye istiyorlarsa verelim.
Evet.
Yani şimdi sizin söylediğiniz AFAD'daki ses konuşturmaları karşılaştırıldığı zaman babanın bu konuşmasıyla evet. Burada bir babaya giden bir bilgi ya da ailenin bildiği bir bilgi.
Anladım sorunuzu.
Bunlar siz annesinin avukatı olarak buna daha hakimsinizdir muhakkak.
Evet.
Bunu size sormak istiyorum. Bir de dikkatimi çeken dosya üzerinde şöyle bir şey var.
Aha. Bir cevap versin önce. Bir cevap versin Erdoğan Bey. Buyurun.
Şöyle olay olduktan birkaç gün sonra tabii bir sürü ihbar geliyor. Leyla şurada bulundu. Leyla babasını arayıp işte Leyla bizim elimizde, şu kadar para verirsen, maalesef bizim toplumumuzda öyle sapkın insanlar da var. Orada acılı bir anne babanın acısından faydalanıp arayıp işte şu kadar para verirseniz Leyla'yı serbest bırakacağız şeklinde çok fazla yersiz yalan yanlış ihbarlar geliyordu zaten o dönem. Ancak burada önemli bir konu şu: ben o dönemde daha Leyla bulunmadan önce arama faaliyetleri olsun, o dönemde alınmış bir takım dosyada da yer alan ses kayıtları, başka ses kayıtlar var. Bunlar dosyanın daha savcılık aşamasında.
Hı hı.
Ben şu soruyu kafaya taktım. Dedim ki Leyla'nın kendiliğinden yürüdüğüne dair algının kaynağını kim ortaya koymuş? Bu algı nerede, nasıl, ne zaman ilk ortaya konuldu? Çünkü
Kim yapmış bunu?
ben dosya üzerine, bakın ben yıllarca dosya üzerine çalıştım ve bütün parçaları birleştirdiğimiz zaman kafamda her şey birbiriyle uyumlu. Dedim ki o zaman benim bunun kaynağını bulmam lazım.
Aslında ikinci soracağım soru da bununla alakalıydı benim.
Evet.
Kimmiş peki?
İsterseniz sorayım.
Burada olayın 15. gününde şu an ismini vermeyi doğru bulmadım. Çünkü dosya halen devam ediyor. İsmini vermeyi doğru bulmadığım birkaç kişi ki ben bunları duruşma esnasında çapraz sorguya da aldım. Hepsini detaylı sorguladım. Birkaç tane kanaat önderi ve sanıklarla akrabalık ilişkisi olan kişiler tarafından bu algı çalışmasının yayıldığını ben tespit ettim.
Dolayısıyla
Yani akrabalar bunlar, yakın akrabalar.
ya şimdi köy yeri olduğu için Esra Hanım zaten herkes bir şekilde birbirinin kan bağı olmasa da ikinci, üçüncü dereceden akrabası. Bölgede de işte kanaat önderleri var vesaire var. Ancak burada o algı ilk başta ortaya çıkmıyor. 15. günden sonra ortaya çıkıyor. Burada da yine manidar bir durum var. Algıyla başka bir durum da çıkış noktası çok paralel. O nedir? O da yine Yargıtay'ın bozma gerekçesinde değindiği bir tane silinmiş Facebook hesabından bahsettik. Leyla'nın bulunmasına 3 gün var.
Evet.
Bir paylaşım yapılıyor. Eş zamanlı dikkat ederseniz aynı gün hem kendiliğinden yürüdüğüne dair bir algı çalışması hem de eş zamanlı bir Facebook hesabı açılıyor, şöyle bir paylaşım yapılıyor. Leyla kızımız dedesinin köyünde dere kenarında ölü olarak bulunmuştur. Noktası noktasına tarif ediyor.
Bulunmadan 3 gün önce.
Bulunmadan 3 gün önce. Bu paylaşım yapılıp hemen yayılmaya başlıyor. Birileri bunu alıp emniyete ihbar olarak gönderiyor. Diyor ki hani siz diyorsunuz bulunmadı, bu diyor bulundu, bu nasıl oluyor? Bu paylaşımı yapan kişi hesabı siliyor. Bu hesabı siliyor. Şimdi ben yapbozu bir arada düşündüğüm zaman aynı gün hem bu algı çalışması yapıldı hem o paylaşım yapıldı ve failler şunu dedi. Kendi kurdukları örgüyü tamamladılar. Artık iş bizden çıktı, algımız alsın başını yürüsün. Ve bu algı çok da etkili oldu. Bunun bir karşılığı oldu insanlarda, toplumda, yargılama yürüten heyet üzerinde. Bu Facebook hesabını, bakın bu Facebook hesabının ben tespit edilmesi gerektiğini daha 2020 yılında söyledim.
Peki bulunmadı mı bu hesap kime ait?
Ben ya bulunabilirdi aslında. Bulunmadı şu şekilde. Bizim siber güvenlik bunu tespit edemedi ama ben dedim ki bakın Facebook şirketi Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı, normal şartlarda bilgi vermiyor ancak çocuk cinayetleri konusunda çok hassas olduklarını biliyorum. Doğru. Dedim ki biz bakanlık aracılığıyla buraya yazı yazalım. Bunlar en azından şansımızı deneyelim. Eğer biz bu hesabı tespit edersek bununla beraber olayı net bir şekilde çözeriz. Ve o dönem bu taleplerim hepsi reddedildi.
Yok. Yazıldı, sonuç mu gelmedi, hiç yazılmadı mı bu?
Facebook'a hiç yazı yazılmadı.
Yazılmadı. Peki şunu soracağım Erdoğan Bey, bu kadar önemli şimdi bir gelişme var. Aile ne diyor? Aile sizin yanınızda mı şu an?
Ya şöyle söyleyeyim, bu süreçte anne Şükran Aydemir, tabii acısını anlıyorum, bir sürü farklı çocuğu da var. Vekaletini bana verdi ve kendi bildiklerini bana anlattı. Ne gerekiyorsa sen yapacaksın dedi.
Yap dedi.
Ben dolayısıyla hiçbir zaman yük